Türk dünyasının sevilen bakşısı Şaman Selenge Zamanmekanmakinesi.com'da yayınlanan köşe yazısında önümüzdeki günlerde bir iş gezisi için İstanbul'a geleceğini yazdı. Selenge yazısında kanalımızda yayınlanan videoları hakkında yapılacak düzenlemelerle ilgili ipuçları verdi. Katiple böyle anlaştım başlıklı yazısında dile getirilen değişiklikler Selenge kehanetlerini takip edenler için büyük yenilikler ve kolaylıklar getiriyor. Ya mənim ikinci ölkəm sayılır. İstanbulda təhsil aldığım illərdə çoxlu türk dostlar qazandım və bəziləri ilə indi də əlaqə saxlayıram. Mən bir neçə günlük işgüzar səfər üçün İstanbul'a gələcəm və uzun müddətdən sonra bu gözəl şəhəri yenidən görəcəyim üçün çox həyecanlıyam. İstanbul ziyarəti sırasında kanalımızın yetkililəri ilə bir araya gələcəyini söyləyən Selenge yapılan ön görüşmede önümüzdeki dönemde yapılacak düzenlemeler ve yenilikler konusunda prensipte anlaştıklarını yazdı. Bizim Gatipli Eğitim Adı esaslanan köklü dostluğumuz var, onunla Türk minfologyası mevzusunda işbirliğimiz sayesinde dostluğumuz ve itibarımız daha da mühkemlendi. Karşıdaki dövürde birlikte ne etmeli olduğumuzu danıştık ve bazı meselelerde razılığa geldik. Detalları İstanbul'da danışacağı. Katib tərəfindən özünə çatdırılan problemlərdən söz edən Bakşı Selenge sözlərinə şöylə davam etdi. Katib mənə problemlərin olduğunu dedi. Bir çox insan kəhanətlərlə maraqlanır, lakin pul ödəmək istəmir. Ancaq açıq şəkildə və pulsuz yayımlanan da ona hörmətsizlik edənlər də olur. Daha da pis oldur ki, bəzi fırıldaqçılar mənim adımdan istifadə edərək "Gələcəksən" deyirəm deyib insanların pulunu alırlar. Zerar çekenler şikayet ettikten, deladuzluğun bize ait olmadığını selahiyetli şahslere izah etmek çok çatın olur. Bu sorunu ücretli üyelik ile büyük ölçüde çözdüklerini belirten Şaman Selenge, bunun faydalarını şöyle açıkladı ve her şeye rağmen izleyicilerin şikayetlerine kayıtsız kalmak istemediklerini belirtti. Şimdi kabut insanlarla daha az meşgul oluruz. Adımızdan istifadə edən fırıldaqçılardan da çəkindik. Fırıldaqçılarla rəftar etmək hüquqşünaslarımız üçün əvvəldən dediyimiz kimi, biz proqnozlarımızı fərdlərə özəl etmirik, dediklərimizi yalnız özəl üzvlər görə bilər. Lakin katib bu yolla haqsız pul qazandığımızı yazanlara cavab verməkdən bezdiyini və başqa çare tapmamızı istədiyini deyir. Həm onunla, həm də vəkillərimizlə məsələni müzakirə edərək bəzi yeniliklər etmək qərarına gəldik. Selenge, yapılacak yenilikleri maddeler halinde şöyle sıraladı. Birincisi, bundan sonra prognozları özünde əks kısa metrajlı filmlerimiz ilk 24 saat ərzində içtimaiyyətə açıqlanacaq ve kabut insanlarla münasibət kurmamak için şərhlər bağlanacak. Bundan sonra o, yalnız üzvlərə təqdim olunacaq. Üzvlərə açılanda şərh vermek mümkün olacak. Prognoz gerçekleşende yeni hamının üzünə açılacaq. Tekrar etmek gerekirse, bundan sonra öngörü içeren şaman selenge videoları ilk 24 saat herkese açık yayınlanacak ve saygısız kimselerle muhatap olmamak için yorumlara kapatılacak. Daha sonra üyelere özel biçime getirilecek. Üyelere açıldığında yorum yapmak mümkün olacak. Öngörü gerçekleştiğinde ise yeniden herkese açılacak. Türkiye Türkçesinde yayınlanan bütün prognozlar için katip filme kısa olarak öz şerhlerini əlavə edecek. Lakin bu şerhler onun için məcburidir. Ben dediklerine göre cevab deyik deyiləm. Şaman Selenge'nin Türk dünyasına da bir müjdesi var. Selenge'nin kehanetleri, Bundan sonra Turan ülkelerinin dillerinde seslendirilerek ayrıca yayınlanacak. Şaman Selenge'nin kehanetlerini Türkiye Türkçesinin yanı sıra Azerbaycan, Kazakistan, Özbekistan ve Macaristan dillerinde takip etmek isteyen izleyicilerimize Şaman Selenge Turan adıyla yeni bir üyelik sistemi getiriyoruz. Selenge'nin kehanetlerini Turan dilleri dışındaki dünya dillerinde takip etmek isteyenlere yönelik oluşturduğumuz Şaman Selenge World üyeleri ise 5 Türk dilinin yanı sıra İngilizce Almanca ve Arapça seslendirilmiş videolara erişebilecekler. Bu özel üyeliklere erişebilmek için linkler, izlemekte olduğunuz kısa filmin açıklamalar bölümünde yer alıyor. Yeni dönemde özellikle Selenge'nin sıkı takipçilerinin işini kolaylaştıracak yeni bir uygulama ise kehanetlerin numaralandırılması olacak. Bunun için Selenge'nin baş harfi ile birlikte sıra numaralı kodlama yapılacak. Bundan sonraki kehanetlerde S1, S2 gibi kodlar göreceksiniz. Öngörü içeren videolar dışında Selengen'in mitoloji ve Türk dünyası içerikli köşe yazıları zaman mekan makinesi.com adresinde yayınlanacak ve fırsat buldukça bunları da kısa film olarak izleyicilerimizle paylaşacağız. Meksedimiz mümkün kadar şeffaf kalmak ve hamını sevindirmektir. Ümit ederim ki bundan sonra sizi daha çok göreceğiz.